Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mobizen oynuyoruz. Aman pardon. Red Ball 4 oynuyoruz. Mobizen nereden çıktı ya? Evet arkadaşlar, işte oyunun başı. İstiyorum, tamam. Böyle küçülteceğim azıcık. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Ve level 1 ya da seviye 1. Ne fark eder? Birisi İngilizce, birisi Türkçe. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu ne? Hemen çıkalım. Arkadaşlar, belki videoda fırsat bulursam size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle tak tak. Tam üstüne. Evet arkadaşlar, checkpoint'imizi aldık, zıpladık, kırdık. Çektik şeyimizi, sen şurada dur. Zıplattıktan sonra arkadaşlar. Ops, anam zıpla. Arkadaşlar, hatta size bir cam bölümünü de göstereyim. Şurada camlarımız var. Böyle de o kendi ekranı kapladım. Korktum. Korktum. Ha doğru, bunu yukarı taşıyorduk. Sonra kaçıyorduk. Aa, tırmanıyordu. İttir ittir ittir. Bizim Red Ball da kaslı. İttir. İttir. Arkadaşlar bu sefer olacak. Oldu. Kaç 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 zıpla. Nesi var bunun? Hadi. Ben en iyisi arkadan ittireyim. Evet, arkadan ittiriyormuşuz. Boş. Çok saçma bir problem için yarım saat uğraştıktan sonra iniyoruz. Hop. Ah, kötü oldu. Arkadaşlar ben kamerayı biraz şöyle alacağım yana şuraya. Öyle de çok ters oturdu. O kamera işini ben halledeceğim arkadaşlar. Sanırım yuvarlak yapacağım bir dahakine. Ne oluyor ya?
Uçuyoruz ve konuyoruz. Evet arkadaşlar. Ops. Maşallah Red Bull'umuz kıpır kıpır yerinde duramıyor. Tak. Düşme. Aps. Amanın. Korktum. Aa. Aa, Red Bull'u göremeden şey yaparsak ne olur? Bılı bılı neyse. Söyleyemedim. Evet arkadaşlar, kutuyu yani şey ettirdik. Bizimki kastı çıktı. Hadi sen çukura. Sonra yallah Arabistan'a. Arkadaşlar epik hareket olmasa bile bir şey denemek istiyorum. Şuradan zıplayacağım. Ups. Oo bak ama bu güzeldi sonunki. Bir daha dene. Şöyle. Hop, şuradan geçirirken zıpla. Yok, bu kareyle bu kutuyla epik hareket olmuyor. Hop. Pardon. Bu olay için. Ya şu reklamlardan sanki sponsor oldular bize. Yani pek fazla görmeyiz. Ben bu kareyi... Aa! Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. <gasps> Şike var. Canımız kaç? Arkadaşlar kamerayı buraya aldığımdan ters bakıyor olabilirim. Pardon. Canımız 3 kalmış. What? Ne oluyor? Bir dakika. Bu bir gitsin. Biz bir sakin. Hay. Hayır. Biz gittik. Arkadaşlar tek canla hayatta kalma. Hop. Ama biz o tek canla yılların işini hallederiz. Gel bakalım boğa. Tak tak. Şöyle. Zıplayarak alınmıyor mu o yıldız? Yetişemedim.
Arkadaşlar denemeyeceğim. Aa! Arkadaşlar videoyu durdurup video izliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi eğer merak edip de yapmaya çalışırsanız bunu sakın yapmayın. Arkadaşlar. Çünkü altta eziliyorsunuz. <laughs> Bunu biz oynattık. İpte oynatıyoruz. İşte istediğim buydu. Aş! Kötü oldu o. Gel buraya. Önce sen, sırada sen. Burada hızlı olmam lazım. Arkadaşlar ben bu oyunu bir kere bitirmiştim. O yüzden oyunu iyi biliyorum. Of. <laughs> Arabadan atlayıp bir kişiyi karaya öldürdük. Yani neyse ya. Arkadaşlar biliyorsunuz Mobizen'le birçok video çektim. Ama ilk defa yüzümü göstermeyi buldum. Artık böyle yüzümü göstererek oynarım oyunları. Bu da iyi oldu yalnız. Gel. İşte epik hareket. Hop. Aş. Çok. Bakalım canımıza derken nono düşme. Ha, şurada şey almışız da. Şöyle canımıza bakıyoruz. Evet, 5'in son hakkı. Yani bir tane daha bir vursalar aha öldük. Arkadaşlar bu videoyu çok uzun yapmayacağım. En fazla şeyinci bölüme geliriz. Kaçıncı diyeyim. Bilmem, bir 10'a geliriz, 11'e geliriz. Acaba şarkı duyuluyor mu şu anda? Duyulmuyorsa iyidir. Seviye 8 arkadaşlar. Bu bölümden sonrasında bırakırız büyük ihtimalle. Arkadaşlar geldi. Gömçürdü bir tane bize. Öldük. Çat. Aa, olmadı. Sıfırdan başlayacağım. Ben bir şey denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, sıfırdan başlayınca danım, yani canım, danım değil canım yükseldi. Havada kara avlama. Havada karadı.
Gelişine. Şimdi Thor'un çekicine esse karayı. Bunun düşme şeklini çok seviyorum. Ay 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 ay. Hadi vur bakalım çekiç. Amanın. Sonra o da gitti, biz de gittik. Ay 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 ay. <laughs> Çok komik ya. Ben bunu gözden edemiyorum. Ay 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 ay. Bu da hayya mıydı? Öyle bir şeydi. Ops. Aras kargo demeyelim. Taşımacı kargo geliyor. Selam veriyor. Ops. O amanın. What? No. Tamam. Gelişine bir voley. Arkadaşlar burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, oyunun devamı bir sonraki bölümde. Size şimdi bir arkadaşımı tanıtmak istiyorum. Onun kanalına giriş yapalım, videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, videoyu başlattım. Ha, kameraymış. Ters tutalım. Ha, şimdi oldu. Arkadaşlar kanalımın adı Yakup. Göstermek istediğim kanalın adı Yakup Birinci. Ha. O düşündüğümse bakalım. Evet arkadaşlar. Sanırım yani nasıl diyeyim? İkinci kanalını açmıştı. Şimdi hatırladım. O zaman o zaman buna da abone oluyoruz. Olduk mu? Olduk. 6 abonesi var artık. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Daha fazla Red Ball'un gelmesi için yorumlara yazın. Abone olup beğenmeyi de ihmal etmiyoruz. Daha Yakup Birinci 2 5 abone oluyor. Biz bir yılda oluyoruz bilmem kaç abone. Arkadaşlar herkese, yani bana da böyle yapmanızı tavsiye ederim. Lütfen videolarını beğenin. Eski videom çok uzundu, şimdiki daha kısa olacak. Ana kanalı Yakup Birinci 25 abone 6 video. Arkadaşlar bu telefon şu an benim değil. Bu telefon eğer benim olursa yeni bir kanal açacağım. Orada daha yeni ve daha güzel videolar çekeceğiz. Birlikte. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Şöyle ekranınızı büyütelim. Bay bay.